Yollar kaldırımdan geçerken de şurada bir kedi gördüm bak, marketin kedisi. <laughs> Miau. Yerin güzel ha. Miau, miau.
Hı? Niye yapayım?
Mama da koymuşlar sana.
Ha? Diyor.
Mama da koymuşlar.
Mustafa çok sevmiş ya, değil mi?
Miau, konuşkan kedi bu ha. Hadi uyu, seni rahatsız etmeyeyim. Bay bay. Bay bay. Çık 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 çık. Abi bir şey dedi de anlamadım. Üst üste örtülü ya. <laughs> Sesini anlayamadım. Ya o kadar örtmeye gerek yok aslında. Ha, oh be. Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Bu kedi ne güzel oturmuş oraya. Hoşçakalın, bay bay.